Namaste. İsmim Zoleikha Karakaş. Bugün sizler için kısa bir nefes çalışması hazırladım. Özellikle sabah kalktığınızda düzenli olarak yapabileceğiniz bir çalışma. Sabah vakit bulamıyorsanız gün içerisinde de kendinize bu nefes çalışmasını yapmak için bir motivasyon bulabilirsiniz. Evet, şimdi özellikle nefes çalışmalarında göğüs kafesimizi açık tutmamız çok önemli. Onun için oturuşumuz önemli ve ben böyle bir battaniye kullanıyorum. Battaniyeyi katlayarak tam kalça kemiklerinizin altına yerleştirebilirsiniz. O sizi biraz daha yerden yükseltecek ve daha rahat bir oturuşa gelmenizi sağlayacak. Veya evinde olanlar blok kullanabilirler. Nasıl rahat ediyorsanız minder olabilir. Veya sandalyede oturarak, koltukta oturarak ayak tabanları yere iyice yerleştirerek dik bir oturuşa geçebilirsiniz. Onun için karnınız içeride olsun. Belinize çukur oluşmadan düz bir şekilde uzatın. Başınızın tepesinde sanki bir ip varmış gibi başınız uzasın gökyüzüne doğru. Çeneniz yere paralel. Başımı arkaya ya da öne eğmiyorum. Eller rahat, omuzlar rahat. Ve şöyle bir normal nefesinize doğru bedeninizi taşıyın. Sadece nefesinizi takip etmenizi istiyorum. Nefesinizi nereden alıyorsunuz ve nereden bırakıyorsunuz? Bunu fark ettikten sonra artık nefesinizi burundan alıp burundan vermenizi istiyorum. Ve şimdi sağ elinizi karnınızın üzerine yerleştirin. Sol elinizi tam kalbinizin üzerine, göğsünüzün üzerine yerleştirin. Sol avucunuz hiç hareket etmeden sağ elinizi hareket ettirecek şekilde öne ve geriye burundan nefes almanızı istiyorum.
Burundan nefes aldığınızda sağ avucunuz ileriye doğru gidiyor ve nefesi verirken geriye doğru. Nefes alırken ileriye, nefes verirken geriye. Nefesi alın ve nefesi verin. Nefesi alın, karnınız şişsin. Nefesi verirken karnınız geriye doğru yaklaşsın. Nefesi al, bir şişir bir balon gibi karnını. Nefesi ver, göbek deliğin omurgana doğru yaklaşsın. Nefes al ve nefes ver. Yavaş yavaş gözlerini kapat ve nefesine odaklan. Nefesini al, karnı şişir ve nefesini ver, karnın insin. Nefesini al ve nefesini ver. Al nefes ve ver nefes. Al nefes ve ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al nefesini, ver nefesini. Al nefesini, ver nefesini. Al 2, 3, ver 2, 3. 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 <clears throat> Al 2, 3, ver 2, 3. Al 2, 3, ver 2, 3. Al 2, 3, ver 2, 3. Al 2, 3, ver 2, 3.
Al nefesini uzat. Ver nefesini bırak. Al nefesini uzat. Ver nefesini bırak. Al nefesini uzat. Ver nefesini bırak. Devam et bu ritimle birlikte. Ver nefesini. Sanki bir dalga gibi al ve ver. Al ve ver. Al nefesini. Ver nefesini. Al nefesini ve ver nefesini. Nefes aldıkça ve nefes verdikçe bedenindeki rahatlamayı hisset. Nefesini al ve nefesini ver. Nefesini al ve nefesini ver. Al nefes ve ver nefes. Al nefes ve ver nefes. Al nefesini, ver nefesini. Al nefesini ve ver nefesini. Yavaş yavaş artık ellerini indirmeni istiyorum ve gözlerini aralamanı istiyorum. Normal nefeslerine dönebilirsin. Şöyle bir fark et. Bu yaptığın nefes çalışması sana ne hissettirdi? Bedeninde bir rahatsızlık ya da rahatlama hissi uyandırdı mı? Ve sen de bu nefes çalışmasını yaparken duygusal olarak bir takım hisler uyandı mı? Bunları fark et.
Ve şimdi de ikinci nefes çalışmamıza geçiyoruz. Anuloma Viloma alternatif burun nefesi. Sağ ve sol burun deliğimizdeki nefes akışını dengelemek için yaptığımız bir çalışma. Bunun için sağ elimizin işaret ve orta parmaklarını kapatıyoruz. Sağ elimizin baş parmağıyla sağ burun deliğimizi, yüzük ve serçe parmağımızla da sol burun deliğimizi kapatıp açacağız. Sol elimiz de Çin mudrada en uygun enerji akışımız için ellerimizin baş ve işaret parmaklarımızı birbirine değdirerek diğerleri açık, avucumuz gökyüzüne doğru yerleştirebiliriz rahatça. Evet. Sağ burun deliğini kapat. Soldan al nefes. Solu kapat, sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı, soldan ver. Al soldan. Kapat solu, sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı, soldan ver. Al soldan. Kapat solu, sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı, soldan ver. Al soldan. Kapat solu, sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı, soldan ver. Al soldan. Kapat solu, sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı, soldan ver. Al soldan.
Kapat solu sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı soldan ver. Al soldan. Kapat solu sağdan ver. Al sağdan. Kapat sağı soldan ver. Ve iki burun deliğini açarak ikisinden birden normal nefes alıp vermeye başla. Farkındaysanız ilk başladığımızda biraz daha kısa sayarak nefes alıp verdik. Sonlara doğru biraz daha uzattık. Siz de bunu içinizden sayarak şu şekilde nefes alırken 1, 2, 3 kapattınız. Sağdan verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3 aldım. Verirken